Bir, iki, üç.
Şok şok şok.
Şey yapıyorsun, sen yapıyorsun abi.
Hayır, hayır. O zaman diğer Bugün dans provamızdayız. on yedi Mart. Merhabalar, hoş geldiniz Ostim Tiyatro Topluluğu'na.
Tamam, şimdi yeni sahnesinden alıyoruz.
Provalardayız. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo.
Pardon.
Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum felek.
Hele.
Pardon hanımefendi, isminiz neydi? Şüküfe Şadiye Şen'den tatlım. Hmm, çok şen.
La bir susun lan falan. Ne diyorsun lan kardeş?
Kusura bakmayın Leyla Hanım. Sürekli soru soruyor. Bak gene yaptım ya.
Şey.
Tam geçmemişiz ya, beş üç. Ne kızıyorsun?
Üç sayfada sahne altıya mı geçeceğiz? Üç sayfada perde yapalım.
Yapalım.
Sahne B.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Provadayız. Efe'nin öldürücü vuruşunu Alp'ten görelim.
<laughs>
Evet.
Mali mali mali. Allah kahretsin. Burada ifşalanıyormuşuz.
Orhan da şimdi gelir zaten üstüne doğum gününü giyiyor. Yani üstüne doğum gününü giymiyor da. Giyiyor. Yoksa insan üstüne nasıl doğum gününü giysin ki, değil mi? Ee, iş ceketini çıkartıp lacivert ceketini falan giyer. Evin yatak odasında. Burası ne oldu ama?
Yalnız.
Siz evde yok sanacaklar.
Siz evde yoksa.
Devam et kızım.
Sonra beni bir dövdüler falan. Bana soruyorlar çocuk nerede? Ben diyorum ki hangi çocuk abi, tanımıyorum falan. Hayır abi, madem araba yok ne diye kız kaçırıyorsun ya? Kız bir yere kaçmıyor ya. Yanlış mıyım abi?
Cabbar.
Efendim abi?
Ne anlatıyorsun lan sen?
Oy oy oy. Oy oy oy.
Orhan!
Orhan! Bu alemde karısının adıyla iş yapan karı muamelesi görür.
Didem! <laughs> Yapabiliyorum anne.
Hanımefendi. Gördüğünüz gibi tam bir tülin.
Zamansızlıktı ilk başta. Sandığımı hep
Tü, tü, tülin hanımefendinin.
Biricik karıcığım, Laram.
Prova çıkışı. Bugün ayın kaçı?
on dokuzu. Evet, on dokuz.
on dokuz Mart prova çıkışımız.
<laughs> Esnerken yapacağız, baş, başaracağız.
Çok yok. Yorgun.
O zaten bayağı gerçekçi oldu.
Arkadaşlar Berat bayıldı.
Berat gömlek de olur.
Yüksek yüksek çalışma temposundan Berat'ı kaybettik. Berat, Berat tamam sakin ol Berat. Oyunumuzu yapacağız, merak etme. Merak etme, dansı da yapacağız.
Yetişmeyecek.
Aynen oraya.
yirmi üç Mart.
yirmi üç Mart.
Oyumuzu kullanıp geldik.
Merhaba. Ee, Pazar günü ve provalarımız devam ediyor. Ay.
Kusura bakmayın. Bak yine yaptım ya.
Sanırım şey buraya gelecek kanka.
Hasan ne yaptın?
Bir dakika ben mimar.
Masamız kırıldı.
Canım dekorun orada ne işi var? Yerinde.
Hayır. Dekoru almış çekiyor, kırılmış, diyor ki aa bunu buraya kim koydu diyor.
Ama öyle burada ne işi var masanın? Masa burada.
Çok fazla prova almaktan çok acıktık ve <laughs> artık buradayız. Biraz evet. Ne düşünüyorsun?
Domino's'ta yatıp kalkmayı düşünüyorum şu an.
Sen ne düşünüyorsun?
Sıfır, sıfır, sıfır. Aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya.
Oyuncularımız çok acıktı.
Hangisi benimdi?
Ha?
Hangisi benimdi?
Hiç fark etmez.
Çipi çipi çapa çapa rubi rubi rubi.
Ben bir kahramanım.
Daha yüksek!
Ben bir kahramanım!
Düşmanlarına korku salmalısın Polat. Böyle mi korkacaksın, korkutacaksın sen?
Başladasın. Tayland'da saat kaç Siri?
Bangkok yirmi bir yirmi üçmüş. Oha. Kapımızı yapıyoruz sahne için.
Arkadaşlar işleri güçleri kameramanlık. Bir yerde çalıştıkları görmedim.
<laughs>
Değil.
Pa- Efendim açar mısınız kapıyı? Pardon açar mısınız? Be sayın bezmenler.
Bastırarak it.
Hadi İrem Usta bastırarak git, hadi İrem hadi.
Doğru mu lan şu an?
Düz olsun ama çatlatırsın yoksa. Düğmeye bas.
Aa!
Tamam.
Yaptım bakın.
Öbürüne de gel. Sıcak dedik.
Üç, dört.
Kız elini niye yaptı?
Şu anda Ege.
Gitti oğlum.
Money, money, money must be funny in a rich man's world.
Ben o kadar yesem böyle olurum abi.
Run.
Ruhsuz kadın. Leyla ne yapıyorsun?
Bu çanta
Komiser. Komiserim rüzgardan kapandı.
Başlıyoruz. Tamam dur bir dakika.
Kalitesi düşmez. Benden de birleştiririz.
Geliyor.
Geliyor. Açılmıyor. Sayın bezmenler.
Ya yaklaşık on beş bin dolar falan, doğru mudur?
Ne o? Arkadaşlar bilekliklerimizi ağaca bağlıyoruz. Dileklerimiz gerçek olsun.
Umarım.
Evet, bugün yirmi dokuz Mart Cumartesi, Arife günü.
Kusura bakmayın. Biraz heyecanlıyım. Ama siz de aşağıda bekleyin gene de. Ee, biz hazır olunca size haber vereceğiz. Doğum gününe kalamıyorum o halde.
Başrolümüz yorgunluktan
Bayıldım ya.
kıvrıldı yere solucan şey gibi. Topak oldu ya. Yönetmenimiz. Mikrofonu, notları. Çok, çok teşekkürler. Evet, çok teşekkür ederiz.